Topuk. bin I Q topuk.
Enemy.
bin I Q.
Enemy.
Ay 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 ay.
Enemy down.
Lan araba. Bir dakika bir dakika, çok kişiler. Topuk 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 topuk. Yine ekip. Gördüm. Tut.
It's black and white.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Solo versus. Squad serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki lan buraya niye atladın sen? Arkadaşlar tam stadyuma iniyordum. Çok az kalmıştı. Sonra baktım gelen giden yok. Baktım pilota adamlar iniyor. Döndüm buraya. Buraya kadar yetişince ben de buraya indim. Burayı temizledikten sonra, yani lootlandıktan sonra direkt pilota doğru basacağım. Pilot olacağız. Aha. Oyun bize bir tane arkadaş yollamış.
Enemy down.
Çok güzel. A K bulmamız çok güzel oldu. M on altı ile rushlayamazdım. Hiç sevmiyorum çünkü. Nasıl ya?
Enemy.
Lan.
Enemy down.
Şunları da M on altı ile vurursak.
Enemy. Enemy down.
Ya bu M on altıdan nefret ediyorum ama elime verdi artık. Yapacak bir şey yok. Genelde A K oynayacağım. A K'de de güzel mermim varmış. Şarjımı da yeniledikten sonra pilota doğru güzel bir rush yaparsak onların içinden geçeriz diye <laughs> düşünüyorum. Aha.
Enemy.
Nasıl ya? Bak bu silah hasarını gerçekten artık düzeltmeleri gerekiyor ya.
Enemy down.
Yavaş yavaş azaltıyorlar tamam ama bence hemen bitirin artık. Sıkıldım ha. U M P'yi bulmam on numara oldu bu ara. Tek A K iyi olmazdı yani. Çünkü burada üç kişi indi buraya. Aynen üç, üç kişilik paraşüt gördüm ben burada. Gördüm. Vuramadık. Abi sabırlı olan kazanır ama sabır dediğimiz için ben kaybedeceğim o yüzden. Ya ben beklemiyorum. Üçüncü şahıs beklemek bana göre değil ya. Bu arada fark ettiyseniz o tuşların parmaklıklarını açtım. Selamünaleyküm kardeşim. Atlarsa aşağıya çok güzel olur. Ama
Enemy.
yere yatmasan, yere yatmasan beni alabilirdim belki.
Enemy down.
Başta kolsuzluk yaptım ama biri daha var. Alt kata iniyor lan bu. Alt kata indi.
Enemy.
Kardeş. Bana öyle bakma, son mermide adam da almazsın ya.
Enemy down.
Şunu bitirip mermilerini alabilirsek. Abi bitmiyor ki, şuna bak ha. elli milyon mermi atıyorum ölmüyor ya.
Şu adamla bitirelim. Bir kişi kaldı büyük ihtimal burada. Ya abi öldü diye şarjör yeniliyorum, ölmüyor ya. Heh. Ay işaret fişeği de varmış bunda. Derken biri daha geliyor. Gel bakayım. Surprise. Ben varım burada. Hadi. Bunları direkt bitirelim abi. üç kişi vardı. Sonuncular büyük ihtimal başka yerde. Çünkü ben buraya inen sadece üç kişi gördüm. M dört var. M dördü U M F'nin yerine alırım. Bir de mermisini alayım şu işaret fişeğinin. Tamamdır. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Şu an sekiz leşimiz. Oo, M yirmi dört abi. Boş ver M dört, M yirmi dört. Pardon, M dört. M yirmi dört adamdır. dört x'i M yirmi dörde takacağım. Tamam. Şu an var ya mükemmel. Bu çöpleri de at abi. on numara lootumuz oldu. Araba sesi var lan. Aha. Aha. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Çok kişiler abi. Bir dakika. As, as, as bu olmaz. Bombam var mı? Yok. Burada duracağım. Şimdi. Bunlar eğer bana oynarsa ki büyük ihtimal oynayacaklar derken. Sıçtılar ya. elli milyon kişi basıyorlar bir de. Gel.
لا مستحيل ما
Topuk. bin I Q topuk. bin I Q topuk diyoruz abi biz buna. Geri geri ama bu bir dakika. Bunu takım arkadaşı patlattı, düşman patlattı bunu. Direkt rush atıyoruz ama. Lan nereye gittin?
واخر رقم ثلاثة، واخر رقم ثلاثة، واخر واخر.
Aa, aa, aa. Molt Molotof atacağım ya. Bir dakika, tut şu molotofu. Kaldırdı büyük ihtimalle, o adam bir anda nereye kayboldu? Diğer odanın kapısı örttü. Büyük ihtimalle oraya girdi. Şimdi benim acilen diğer Tokyo'ya geçmem gerekiyor. Burada dört kişi çok zor abi. Light oynuyoruz şurada. Gördüm. Senin A V M'en mi var lan Arap? Buradan oynarım ben buna ya. Onu kaldırırlar büyük ihtimal. Aha. Bir dakika. Aha. Arkandayım Arabik, arkanda. Onu bitirmem lazım. Tek tek en azından. Aha. Bak bak bak. Tamam tamam tamam. Onu tutacak mı? Ciddi misin? O adam ölmedi mi abi? Şaka gibi. Pushlayacağız. Aha. Bir dakika. Oyun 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 takılmasa, oyun takılmasa. Şu an buradan oynarız.
Ay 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 ay.
Enemy down.
Çok iyi abi, çok iyi. Şu an var ya sadece bir tane adam kaldı, o da üstte. Ben bunun takım arkadaşlarını bitirsem bu gelir herhalde. Neredesin? A V M'li kardeş, atma eşyalarını. Tamam, gelmedi. Üstte bu adam. Bir dakika bir dakika. Bandaj basıyor. Demek ki canı full değil. Ama yatma, ama yatma.
Enemy down.
Yatarsan <laughs> daha mutlu olurum. Tamam, şunu mermini aldık mı? Diğer adamın da A V M'sini alacağım. Şu an var ya mükemmel, bu dört kişiyi almamız, bir takım temizlememiz harika oldu. Şu adamın da A V M'sini alırsam öf, altmış yere çekerim. yirmi beşte tabutta var. Tabuttakinde var. Aferin. Bir tane bile sıkamadan öldü adam ya, acıdım. Lan araba. Bir dakika bir dakika, çok kişiler. Topuk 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 topuk. Yine ekip. Aga. O.
Enemy. Enemy down.
Çok iyi çok iyi var ya. Mükemmel oldu, bir dakika. Bunlara da aynı taktikleri başlasam soldan.
Enemy.
<laughs> Konuşuyor.
Enemy down.
Geldi geldi geldi. Aha bir daha geldi. Atlayamadım.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Ulan var ya ulan. Adam konuşuyordu, gülüyordu ya. Adam bir ve dört yediğinde güldü büyük ihtimal orada.
لا تصبحوا على خير.
Yani yabancı konuşuyordu, ne dediğini anlamadım. İlk başta beni görünce büyük ihtimal geldi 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 falan dedi ama. Şunu da kafasını...
Enemy.
Ya nasıl abi, yatan adama nasıl body atabilirim? Gözünü seveyim. Al işte. Yapacak bir şey yok aga, okula rushlayacağız. Kaç kişi derse de yapacak bir şey yok. Alandaki yeni yer school ve bizim oraya almamız lazım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ben mekanın sahibi. Siz benim mekana girmişsiniz. Kar doksan sekiz falan sıkıyorsun, hayırdır? Bir dakika.
Enemy.
Oo. Bir dakika, bir oyun.
Enemy down.
Roketçi dayı geldi. Bizim hemen can toplamamız gerekiyor. Bir dakika. Bu adam arkamdan mı geliyor lan? Yo. Onu kaldırtmam bu arada sana.
Adam bunu kaldırmaya bile gelmemiş lan. Salak. Gördüm. Tut. Yalnız çok iyi tutmadı mı? Çok iyi tuttu ama headshot tutsaydı daha güzel olabilirdi. Önümde daha burada adam var. Ya pop.
Enemy. Enemy down.
Oo, daha siz bitmediniz mi? Bir şey diyeyim mi? Öldük abi. Öldük abi ya abi. Bir dakika. Tut. Ama olmaz ki. Sen tut. Öldük abi. Geçmiş olsun. Ben şimdi oraya arabayla dalacağım ama bu araba çok çabuk patlıyor. Eğer sıkarlarsa durmak zorunda kalacağım. Büyük ihtimal öldük arkadaşlar. Ölümü önceden seziyorum şu an. <laughs> Şu an ölümü önceden seziyorum ama başka yapacağım bir şey yok. Dört kişi burada. Aha. Öldük. Geçmiş olsun. Çıkar şunu.
Enemy.
Ya. Ya abi ben biliyordum öleceğim ama ya. Ya ben biliyordum aga. Alan adama vermiş. Dört kişi tepeden bakıyorlar. Ne yapacaksın ki tek başına?
Enemy down.
Arabada hemen patlıyor. Neyse arkadaşlar, güzel hasarımız da varmış. Umarım video beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.